Düşman Başına 165. bölümde neler olacak? Shanti'nin kalbi durmuş, herkes çok üzgündü. Shanti'nin başında onunla ilgili anıları hatırlayıp yad ederler. Riya artık son görev için hazırlanmalarını ister. Raav tepkisizdir. Riya Raav'dan çiçekleri dağıtmasını ister. Sarla yine kapıda bekler. Raav annesinden ayrılamayacağını söyleyip ellerini tutar. Onunla birlikte öleceğini söyler. Riya Raav'dan sakin olmasını ister. Raav, Riya'dan sessiz olmasını, annesinin elini tuttuğunu söyler. Riya çok umursamaz, bunun mümkün olamayacağını söyler. Raav annesine kalkmasın yoksa buradakilerin onu yakacağını söyler. Shanti birden dirilir. Misafirler kaçışmaya başlar. Shanti, fotoğrafındaki çelenkleri görür. Sarla ve herkes mutlu olur. Sarla hemen şikayete başlar. Onu içeri almadıklarını, onlara yalvardığını anlatır. Shanti Raav'a sarılır. Misafirler neler olup bittiğini görmek için geri gelir. Sarla içeri girip Kuşya'dan kendisini durdurmasını ister. Onu durduran Shanti olur. Sarla annesinden bu tepkiyi beklemiyordur. Shanti oldukça kızgındır. Kolay kolay bu konuda geri adım atmayacaktır. Sarla kendisini affettirene kadar her gün geleceğini söyler. Bansi ve Rajendra parasızdır ve hırsızlık yapmayı düşünür. İkisi de Sarla'nın evinde hırsızlık yapmayı planlıyor. Nirmala da akıl hocalarından güzellik salonuna gidip biraz değişmeyi Eşok'un ilgisini çekeceğini düşünür. Kuşya yine dayanamayıp geri adım atar ve Shanti'den Sarla'yı affetmesini ister. Shanti, Sarla'ya gidip Eşok'la yaşamasını, Nirmala'nın da parasını iade etmesini ister. Sarla onların evli olduklarını söylese de Shanti tek affediliş şartının bu olduğunu söyler. Sarla paraları teslim etmek için eve gittiğinde evin kilidinin kırık olduğunu fark eder. Sarla'nın paralar çalınmıştır. Haydan gelen Hu'ya gitmiştir. Rani Eşok ve Nirmala'nın kaçmış olabileceğini söyler. Sarla bunu düşünmek bile istemez. Nirmala güzellik salonundan döner. Ondan para çalmadığını belirtir. Eğer Eşok'tan ayrılmasını istiyorsa kendisine 15 laks vermesini ister. Nirmala bu kadar para bulamayacağını biliyordur. Shanti ölmüşken evdekilerin neler yaptığını merak eder.
Riya Shanti'nin çok gözyaşı döktüğü endişelendiğini elinde diye yaktığını söyler. Shanti Kuşya'nın yanmış ellerini görür. Gözleri dolar. Shanti'nin bu sınavı geçtiğini söyler. Shanti Riya'nın ne yaptığını merak eder. Nimi, Riya'nın son ayinlerini yaptığını söylüyor. Shanti, Riya'nın kendisini yakmak için hevesli olduğunu söyler. Sarla yeniden büyük bir dramayla annesinin yanına gelir ve paranın çalınmış olduğunu söyler. Yalancı çoban hesabı Sarla'nın yalan söylediği düşünülür. Sarla, Eşok'un yanına gider. Nirmala'nın kendisinden 15 laks istediğini söyler. Eşok üzülmemesini her daim onun yanında olacağını söyler. Sarla ağzından Raav'ın işine kaybetmesine sebep olan kişinin de kendisi olduğunu itiraf eder.